Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Tarım, Hayvancılık ve Gıda Bakanlığı bütçesi hakkında söz almış bulunuyorum. Öncelikle sözlerime başlarken ay yıldızlı bayrağın altında toplanan ve İstiklal Marşı'na benim marşım diyebilen bütün vekillerimizi cani gönülden muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle kabinenin en kıdemli bakanlarından olmasına rağmen Tarım Bakanlığı'nda yeni olan Sayın Bakanımıza başarılar diliyorum. Cani gönülden başarılı olmasını diliyorum. Çünkü Tarım Bakanlığı'nın başarılı olması Türk köylüsünün ve çiftçisinin refahı ve mutluluğu demektir. Ama maalesef ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğundan bu yana en sıkıntılı, en buhranlı, karanlık günlerini yaşamaktadır. Gün geçmiyor ki hain PKK saldırıları sonucunda askerimiz, polisimiz, masum insanlarımız şehit olmasın. Yine bugün şehitlerimiz var. Bu vesileyle başta bugün hayatını kaybeden şehitlerimiz olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle bir kez daha yad ediyorum. Sayın milletvekilleri, maalesef bu şartlar altında ülkenin ekonomik tablosunu ve özellikle Türk köylüsünün, çiftçisinin içerisinde bulunduğu durumu konuşacağız. Üzülerek ifade ediyorum ki Türk köylüsü ve çiftçisi tarihinin en sıkıntılı günlerini yaşamaktadır. Geçen hafta bu kürsüden ifade etmeme rağmen maalesef gerekli tedbirler alınmadığı için özellikle süt üreticileri büyük sıkıntı içerisindeler. İflasın eşiğindeler. Evet, niçin böyle oluyor? Niçin Türk köylüsü ve çiftçisi bu kadar büyük sıkıntılar içerisinde? Çünkü 14 yıllık AKP hükümetinin yanlış uygulamaları Türk tarımını ve hayvancılığını bitirme noktasına getirmiştir. Özellikle çiğ süt üreticileri başta seçim bölgem Balıkesir olmak üzere Türkiye'de feryadı figan etmektedirler. Köylülerimiz tabiri caizse yangın bacayı sarmış ve artık bir imdat, bir el uzatılmazsa süt ineklerini kestirecek duruma gelmişlerdir. 2014 yılında Ulusal Süt Konseyi çiğ süt litre fiyatını %15 kuruş olarak belirlemesine rağmen Maalesef bugün başta Balıkesir'imizdeki süt üreticileri olmak üzere ülkemizin birçok yerinde çiğ süt üreticileri sütlerinin litresini 75 kuruşa satamamaktadırlar. Oysa ki marketlerde süt fiyatı ucuzlamak bir yana tam tersine artmıştır. Peki bu durumlara nasıl geldik? Bu durumlara bir, meralarımızı tahrip ettik. Yaklaşık 15 milyar hektar olan meralarımız bugün 9 milyon hektarın altına düşmüş durumdadır. Dolayısıyla hayvancılık yeme bağımlı hale gelmiştir. Ve hayvancılıkta da yemin çok önemli bir kısmını ithal etmek durumundayız. Bu da süt üreticiliğinde maliyeti artırmaktadır. Şimdi AKP hükümeti kurulalı tarım, hayvancılık ve gıda başta olmak üzere Türk köylüsüne ve çiftçisine tam 75 trilyonluk teşvik vermiştir. Pardon, ithalat yapmıştır. Tam 75 trilyonluk ithalat yapmıştır. Öte yandan yaklaşık 85 trilyon liralık da teşvik vermiştir. Ama görülüyor ki Türk köylüsünün ve çiftçisinin ve süt üreticilerinin bu içinde bulunduğumuz durum hiç faydasına değil, aleyhine olmuştur. Çünkü bu 75 trilyonluk ithalat Türk köylüsüne, çiftçisine gitmediği gibi onların rakipleri başka ülkelerin çiftçilerine gitmiştir. Oysa ki 75 trilyonluk ithalat yerine köylümüze ve çiftçimize bunları destekleme olarak vermiş olsaydık bugün süt krizi ve et krizi yaşanmazdı. Bugün üreticilerimiz sütlerini 75 kuruşa dahi satamamaktadırlar. Satanlar da ücretlerini 3-4 ay sonraya anca alabilmektedirler. Hatta süt firmalarının büyük bir kısmı yem üreticisi olduğu için eğer bizden yem alırsanız sizin sütünüzü alırız demektedirler. Ve ücret yerine döktükleri sütün en az %70 karşılığında yem vermeye zorlamaktadırlar. Süt üreticileri çaresizdir. Peki sütte böyle de ette farklı mı durum? Sütte de ette de durum son derece vahimdir. Zaten sütte kriz varsa ette de kriz vardır. Biraz önce ifade ettiğim gibi meraların tahrip edilmesi, imara, ranta, AVM'lere açılması sonucunda mera alanları azalmış ve özellikle mazotun girdi maliyetlerinin yüksek olması dolayısıyla çiftçi tarlalarını boş bırakmaktadır. Tarlalarını ekmeyen çiftçi zarardan kurtuluyor. Tarlalarını ekenler ise zarar ediyor. Peki ne olmalı çözüm? Çare nedir?
Başta Milliyetçi Hareket Partisi olmak üzere seçimlerde vaat ettik. Mazot, gübre ve yemden KDV alınmayacak diye. Başta 7 Haziran seçimlerinde bunu hayalcilikle suçlayan AKP hükümeti yem ve gübrede KDV'yi kaldırdı. Bu olumlu bir adımdı. Fakat ne oldu biliyor musunuz? 2015'teki yem fiyatına göre KDV kaldırılmasına rağmen bugün yem daha pahalı. Hepsinin tek tek kalem kalem burada isteyen arkadaşlarıma verebilirim. Ama burayı bu vakti iyi değerlendirme adına rakamlarla boğmak istemiyorum. Peki bu %8'lik indirim kime gitti? İşte AKP hükümetinin yandaşlarına gitti. Lobicilere gitti. Faiz lobilerine gitti. Kürsüye her çıktıklarında lobicileri, faiz lobilerini yıktık diyenler bugün ithalatla Türk çiftçisini ve köylüsünü yerle bir etmişlerdir. Niye? Çiftçilikle ilgisi olmayanlar ithalat yaparak Türk köylüsünü ve çiftçisini yerle bir etmiştir. Onun için bu uygulamalardan derhal vazgeçilmelidir. Bakın, mera alanları, tarlalar tahrip edildi dedik. Ne oldu bunlar? AVM oldu. Türkiye AVM cenneti oldu. Ve yandaşlar zengin edildi. Dün bana Balıkesir'in Çandır köyünden telefon ediyor köylü çoban. Ha şunu da ifade ediyorum. Ben de köylüyüm. Ben de çobanım. Ben de çiftçiyim. Şahsım Ağustos sıcağında alnının terini şöyle silerek toprağı teriyle sulayan bir çiftçi ailenin, köylü ailenin çocuğu. Bununla da gurur duyuyorum. Ama AKP hükümeti maalesef Büyükşehir yasasıyla köylülüğü de yasakladı. Ama ben köylü olmaya devam edeceğim. Bununla gurur duyuyorum. Değerli milletvekilleri, Büyükşehir yasasıyla tarlalar ve mera alanları ranta açılmaya devam ediyor. Balıkesir'in AKP'li Karesi Belediyesi köylülerin okulları için, camileri için kendi tarlalarından ayırarak köy tüzel kişiliğine, muhtarlığına devrettikleri tarlaları şu anda satışa çıkardı. Yüzlerce dönüm tarla. Sayın Bakan, bilginize arz olunur. Meralar da yine aynı şekilde. Kısacası Türk köylüsünün ve çiftçisinin içerisinde bulunduğu bu durumdan çıkmak için ve özellikle sütle ilgili krizin bir an önce aşılması için bakın yüz binlerce, milyonlarca üniversiteli gencimiz kredi yurtlarda kalıyor. Benim oğlum da tam 7 yıl yurtlarda kaldı. 7 yıl.
Bu çocuklara akşamları yarımşar litre süt dağıtalım. Mideleri bayram yapsın. Bu krizi aşmak için çözüm değildir ama kısa vadeli, çok kısa vadeli bir tampon öneridir. Tabii AKP hükümeti bunu yapmaz. Milyonlarca Türk gencin evladını sevindirmek yerine bir tane yandaşı sevindirmek daha iyi. Biliyorsunuz ben söylemekten utanıyorum bir eğitimci olarak. Milletin anasına küfredenlere milyonlarca liralık vergileri sıfırlandı. Bir kişiyi sevindireceğinize üniversite gençliğine ücretsiz süt dağıtalım, millet size dua etsin. Ama o zaman Türgevlere, Sayın Bilal Erdoğan'ın başkanı olduğu Türgev'e o iş adamları bağış yapmaz. Hepimizin inancı tam, imanı tam. Birçok arkadaşımıza bu konuda inanıyorum. Bu hayır mı oluyor şimdi? Milletten vergiyi sıfırlayacaksınız, tüyü bitmedi yetimin malını çalacaksınız, Türgev'e bağış yapacaksınız. İşte değerli milletvekilleri, Türkiye'de soygun ve talan AKP iktidarı döneminde maalesef zirve yapmıştır. Utanarak söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde sizler utanmayabilirsiniz ama Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa 4 tane bakan yolsuzluk ve rüşvetten istifa etmek durumunda kalmıştır. Evet ve bunları burada akladınız. Bunlardan rahatsız oluyorsunuz ama söylemeye devam edeceğiz. Evet. Şimdi rahatsız olmaya devam edeceksiniz. Bakın o zaman bir şey daha söyleyeyim. Bir şey daha söyleyeceğim. O bakanlardan birisinin kolundaki saat 1000 tane asgari ücretlinin ücretinden, maaşından daha fazlaydı. Yanlış duymadınız. O koldaki saat 1000 tane asgari ücretlinin aylığından daha yüksekti. Bunları akladınız. Aramızdaki fark bu. Evet. Değerli arkadaşlarım, sizin için demode olabilir. Ama haram da olsa, helal de olsa yaptığınızın her şeyin karşılığını göreceksiniz. Biz bunu Müslümanlar olarak, Türk milleti olarak böyle kabul ediyoruz. Siz harama helal diyebilirsiniz. Aramızdaki fark bu. Değerli saygıdeğer vekiller, buradan bir şey daha değinmek istiyorum. Bakın, övündükleri dönemde neler olmuş. Maalesef Çiftçi nüfusundaki sayı düşmesine rağmen 2002'den 2016 yıla gelindiğinde Bağkurlu sayısı 5 milyon 998 bine inmiş ve Bağkur SGK primi 322 liradan 435 liraya çıkarılmış. Bunu yatıramıyor köylümüz. Yine ülkemizde milyonlarca arazi ekilememekte ve tarımda çalışanlar en düşük payı almaktadırlar. Bakın, yaşanan ihracat düşüşlerinde başta sebze olmak üzere %50'lerin üzerinde ihracat düşüşü yaşanmış. Neden yaşandı bunlar? Suriye'ye müdahale edersen, Libya'ya müdahale edersen, İslam coğrafyasına maalesef ve maalesef bir hançer gibi saplanırsan, herkesle kavga edersen, Müslümanların kanının dökülmesine ortak olursan, işte ihracat kapılarında kapanır, köylü ve çiftçi başta narinci olmak üzere ürünlerini satamaz. Evet, ülkemiz dedik ki ithalat cenneti oldu. Bakın, AKP hükümeti döneminde 3 milyon 300 bin baş hayvan ithal edilmiş. Karkas eti söylemeye gerek bile yok. Biraz önce ifade ettiğim gibi mera alanları hızla düşmüş. Ekilen arazi sayısı, arazi miktarı düşmüş. Niye? İmar ve ranta açtık. Buradan özellikle seslenmek istiyorum. Bunların yanında köylümüzü, çiftçimizi bekleyen en büyük tehlike çevre kirliliği. Balıkesir'de Albayraklar Seka Kağıt Fabrikası var. Enerjisini kömür yakarak elde edecek. Balıkesir Ovası'na en hakim noktada yaklaşık 50 bin kişinin yaşadığı kampüse 2 kilometre değil. Balıkesir'in su ihtiyacını karşılayan göletimize kuş uçumu 2 kilometre değil. Balıkesir'e yapılan bölge hastanesine kuş uçumu 3 kilometre değil. Şimdi ondan sonra kalkacağız ki köylünün, çiftçinin tarlaların verimi niye düşük? Toprağımızı, havamızı, suyumuzu zehirliyoruz. Sadece Balıkesir'de değil, Bandırma'ya da, Bandırma ve Erdek, kısacası Kapıdağ Yarımadası'na da en kirli sanayi kurulmakta. Bunları Balıkesir halkı istemiyor. Tıpkı Artvinliler gibi buradan trilyonlarca liralık vergi borcu silinen ve Artvin'i peşkeş çeken hükümete <clears throat> beşikten mezara kadınıyla erkeğiyle mücadele ederek bu çevre tahribatını, felaketini durduran Artvinlileri de saygıyla selamlıyorum.
Saygıdeğer milletvekilleri, AKP'nin yaptıkları sadece bunlar mı? Kamuda kıyım yaptılar, kıyım. Darbe dönemlerini aratmayacaklar zulümler yaptılar. Daha dün 28 Şubat sürecini televizyonlarda, buralarda ballandıra ballandıra anlatanlar, bugün 28 Şubat sürecini ve darbe günlerine rahmet okutur zulümler yapmaktadırlar. Buradan ifade ediyorum. Darbecilerin canı cehenneme. Kim inancını yaşamak istiyorsa bunları engellemeye çalışanların canı cehenneme. Ama dün biz bunlara karşı çıkarken sizler maalesef ve maalesef 12 Eylül öncesinde saçakların altında saklanıyordunuz, saçakların altında. Şimdi milletten aldığınız destekle kendiniz zulmediyorsunuz. Yüz binlerce kamu çalışanını malum sarı sendikalı olmadığı için çıkardığınız hukuk dışı kararnamelerle, genelgelerle bir günde görevden aldınız. Mahkeme kararlarını uygulamadınız. Sadece bu da değil. Bu uygulamalarınızla devletin temellerini dinamitlediniz. Ergenekon, balyoz dediniz. Hatta çok komik, dünyaya adını duyurmuş, sempati toplamış Beşiktaş Çarşı grubunu bile darbeci yaptınız, darbeci. Gerçekten utanç verici bir durum. Ve dönemin başbakan yardımcısına suikast ve darbe teşebbüsünden devletin en gizli odalarına, kozmik odalarına girdiniz. Ne oldu sonuç? Ne oldu? Beraat ettiler. Beraat ettiler. Ama o kozmik odadaki belgeler şimdi devletin o belgeleri, gizli belgeleri kimin elinde olduğu belli değil. İşte siz böyle yaparsanız PKK ile savaşan kahraman askerlerimizi, subaylarımızı, polislerimizi uydurma komplolarla Silivri'ye tıkarsanız, kozmik odalardaki belgeleri yollara saçarsanız, maalesef ve maalesef Ankara'da Genelkurmay Başkanlığı'nın önünde, meclisin dibinde bombalar patlar. Bu kanlar sizin yüzünüze sıçramıştır. Bunun altını özellikle çiziyorum. Alınganlık gösteriyorsunuz. Bize ihanet politikası söylediğimizde alınganlık gösteriyorsunuz. Size hain demiyoruz. Uyguladığınız çözüm süreci, PKK'ya karşı mücadele eden kahraman askerlerimize, polislerimize yaptığınız komplolar, bunlar ihanet politikalarıdır. AKP'nin ihanet politikalarıdır. Hiç alınganlık göstermeyin. Bunları hep hatırlatmaya devam edeceğiz. Yine buradan ifade ediyorum.
Nasıl masum ve mazlumları Silivri'ye tıktıysanız Allah'ın izniyle PKK ile mücadele eden subaylarımızı Silivri'ye tıkanlar, masumların kanını akıtanlar mutlaka ve mutlaka Silivri'ye girecekler. Kim bunlar? Görevini yapmayan İçişleri Bakanı, Emniyet Genel Müdürü, MİT Müsteşarı, ilgili Başbakan Yardımcıları ve dönemin Başbakanı. Madem ülkede adalet varsa, madem ki hukuk varsa göreceksiniz. Divan-ı Harp'te yargılanacaksınız ve Silivri'ye gireceksiniz. Hiç boşuna kafanızı sallamayın. Evet, evet. Verecek, verecek. Bu sivil darbe, bu sivil darbe son bulacak. Evet, sivil darbe son bulacak.
Sayın milletvekilleri.
Milletten aldığınız yetkiyle millete zulmettiniz. Bunlara katlanacaksınız. Tamam mı? Bitmedi daha söyleyeceklerim. Bitmedi. Bitmedi. PKK'lılarla beraber yürüdünüz. PKK'lılarla çözüm sürecinde beraber yürüdünüz. Dolmabahçe saraylarında mutabakatlar imzaladınız. Utan, utan. Sen Kuvayi Milliye çocuğusun.
Sayın Ok, lütfen genel kurula hitap edin.
Balıkesir milletvekilisiniz. Utanın.
Sayın Ok.
Askere, askere el uzatan, kurşun sıkanlarla beraber yürüdünüz. Dolayısıyla bunların hesabını vereceksiniz. Bundan hiç şüphe yoktur. Kamuda yaptığınız kıyım, bakın çocukların sorularını